Omuz yaralanmalarında spora dönüş ortalama ne kadar zaman alıyor?
Yani yine yani yaralanmaya göre baktığımız zaman, mesela bir zorlanmaya baktığımız zaman Bilen hocamızın dediği gibi akut yaralanmalarda, yani bu biraz da sporcu ve antrenörün bilinçli olması gerekiyor. Yani bir problem olduğu zaman üstüne gidilmemesi gerekiyor. Yani sakat sakat ya antrenmana ya da müsabakaya devam etmemesi gerekiyor ki ona göre dönüş daha hızlı olsun. Akut yaralanmalarda işte soğuk uygulamalar gibi hani rahatlatıcı tedavilerle daha erken dönemde rehabilitasyonla Bilen hocam daha iyi tedavisini yaptığı için daha iyi bilir. Erken dönemde dönebiliyor ama cerrahi sonrası bizim tamir uyguladığımız bölgelerde, yani bir kas dokusunu, bir yumuşak dokuyu kemiğe sabitlediğimiz zaman bunun kemiğe bütünleşmesi gerekiyor. Yani biz yaralandı, bir hafta sonra ameliyatı yaptık, aslında her şey bitti. Ama o dokunun kemiğe kaynaması gerekiyor, kaynaşması gerekiyor.
Evet.
Bunun için de yaklaşık 3-6 ay gibi bir süreç gerekiyor. Yani spor branştan branşa değişiyor. Yani tedavide aslında şunu desek doğrudur. Yani yaralanmanın tipi, yaralanmanın süresi ve hastanın yani sporcunun branşı önemli. Yaklaşık 3-6 ay bir süreçten sonra kaynama gerçekleşiyor. Ondan sonraki süreç biz genellikle 8. aydan sonra özellikle kontak sporlara dönmesine müsaade ediyoruz hastaların. Onun dışında tedavide biraz önce bahsetmeyi unuttum. Klavikula kırıkları var. Yani köprücük kemiği kırıkları. Biz normalde sporcu olmayan hastalarımızda bu kırıkları genellikle çok ciddi bir kısalma yoksa konservatif olarak, ameliyat olarak takip ediyoruz. Ama sporcularda klavikula kırıklarında özellikle bir miktar kısalma olduğu zaman spor performansını çok ciddi etkileyebiliyor. O nedenle kırıklarda da özellikle erken dönemde bir cerrahi tedavi düşünebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.